Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hangi peygamberi anlatacağım? Evet arkadaşlar, bildiniz. Hazreti İbrahim'i. Herkes hazırsa başlayalım. Bundan yıllar yıllar önceydi. Böyle zalim bir kral yaşardı. Adı da neydi sizce? Nemrut. Bu kral çok zalim bir kraldı. Bir gün rüyasında böyle bir şey gördü. Bir yıldız, çok ışıklı bir yıldız dışında her yer söndü. Uyandığında korku içindeydi. Bu rüyanın anlamı neydi sizce? Hemen bilgeciliğe çağırıp rüyanın anlamının ne olduğunu sordu. Onlar da senin bir oğlan doğacak ve senin bütün zenginliğini yıkıp geçecek dedi. Orada Nemrut çok korktu. Bir de Nemrut açıkçası çok şımarıktı. Amen demiş ki şu an doğan ve doğmuş olan bütün erkek çocuklara zarar verilsin diye emretmiş. Askerler de bunu yerine getirmiş. Azer diye bir adam yaşarmış. Onun da karısı hamileymiş. Onu da mağaraya gizlemiş. Karısı orada gizliden doğum yapmış ve çocuk doğmuş. Sizce onun adı neydi? Bildiniz mi? Hazreti İbrahim'di. Hazreti İbrahim yıllarca o mağaranın içinde yaşadı. Dışarıyı hiç göremedi. En sonunda Nemrut tehlike geçmiş diye düşündü ve artık erkek çocuklara zarar verilmemesini emretti. Sonrası, sonrasında da Azer de artık evlerine çocuğu götürdü. Hazreti İbrahim dışarı çıktığında çok şaşırmıştı. Bulutlar, güneşler, çiçekler ne kadar güzeldi. Bunu çok güzel bir yaratan olmalı diye düşündüm. Eve gidince babasının bir put yaptığını öğrendi ve babasına gidip "Baba, bu putları sen mi yaptın?" Babası evet demiş. İyi de baba, bunlar yürüyemez, konuşamaz, hareket edemez, gülemez. Niye biz bunlara tapıyoruz? Azer ne diyeceğini şaşırmıştı. Günlerce bunu yapıyordu, yani geçimini böyle sürdürüyordu. İbrahim'e sus dedi. İbrahim dışarı çıkıp put bir yaratıcı olamaz diye herkese söylemek istedi ve yaptı. Birkaç kişiye söyledi fakat kimse aldırış etmedi. Evet, bir gün onların tören günü gelmişti. Putlar önüne biraz yemek koyarlar, gezmeye giderlerdi. Geldiklerinde ise o yemekleri kendileri yerlerdi. Evet, dedikleri gibi putları da yemekleri koydular ve gezmeye gittiler. Azer de bu törene gitmek için İbrahim de çağırdı. İbrahim ah karnım karnım diye kendini yerlerden yere attı. Babası gidince fakat kapıdan fırladı. Koştu, bütün putları baltayla kesti. Fakat en büyük puta karışmadı. Boynuna baltayı astı ve eve gitti.
Tabii bunu gelen ve görenler çok çok şaşırmışlardı. Hemen Hazreti İbrahim'in yaptığını anlamışlardı. Ve hemen onu çağırıp Kral Nemrut'a götürdüler. Kral Nemrut, İbrahim sen mi putları kırdın? İbrahim, aa ben niye kırayım ki, görmüyor musunuz? En büyük putun boynunda asılı bu balta dedi. Sonra da ise Kral Nemrut ve yanındakiler, o hareket edemez ki, nasıl yapsın ki diye düşünmeye başladılar ve söylediler. İbrahim'in de aradığı sözcük buydu. E onlar hareket edemez, konuşamazsa siz onları niye tapıyorsunuz ki? İnsanlar çok şaşırmışlardı. Bu cevabı ilk kez diyorlardı. Kral Nemrut sinirlendi ve hemen kocaman bir ateş yakıp Hazreti İbrahim'in içine atılmasını söyledi. Ve bunu yaptı. Ama önceden Hazreti İbrahim'i zindana attı. Ve günlerce odun topladılar. Ve mahalleleri boşalttılar. Çünkü bu odun çok büyük olacaktı. Yaktılar ateşi kocaman. Kral Nemrut'un da bir sandalyesini çok uzağa koydular. Çünkü dumanına giden direkt oracıkta can verirdi. Çünkü çok sıcaktı. Mancık adında bir şey icat etmişlerdi ve o ipi yapıp oraya koyduklarında fırlatılıyordu. Hazreti İbrahim'i de oraya koydular. Cebrail Hazreti İbrahim'in yanına gelerek, ben bunu bir üfleyişte söndüreyim mi diye sormuş. Hazreti İbrahim ise hayır demiş. Sonradan ise onu mancıktan tam ateşin içine fırlatmışlar. Allah ateşe, ey ateş, İbrahim'e serin ve serinlik ol dedi. Ve o anda Hazreti İbrahim geldiği gibi birden gül bahçesine dönüştü. Ne kadar güzel bir şeydi. Hazreti İbrahim o gül bahçesinden çıktıktan sonra Kral Nemrut, aa senin tanrın da biraz büyükmüş. Eh senin için kurbanlar keseceğim demiş. Hala şımarıyordum. Hazreti İbrahim, ama benim tanrım onları kabul etmez ki. Ancak sen ona iman edersen demiş. Kral Nemrut aldırış etmemiş. Fakat oracıkta bir sinek gelip onun burnundan beynine gitmiş ve oracıkta can vermiş. Evet arkadaşlar, bugün Hazreti İbrahim'i öğrendik. Hazreti İbrahim'in özelliği ne sizce? Evet arkadaşlar, bildiniz. Ateşin içinden birden gül bahçesi dönüşmesi. Bu bir mucize. Bir dahaki videomda çok güzel bir peygamberi anlatacağım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.